Peki.
Merhaba Aylin Nazlıaka. Ben Mina Sofia. Çocuklar ve aydınlık bir gelecek için soruyorum. Siyaset neden önemlidir?
Çünkü sevgili Mina, siyasetin dönüştürücü gücü vardır. Daha güzel bir yaşam inşa etmek için ben siyasetle uğraşıyorum. Daha eşit, daha adil, daha özgür, daha demokratik, daha laik bir Türkiye, daha güzel bir insanlık olsun diye uğraşıyoruz. Ve hiç şüphesiz siyasetin en temel motivasyon kaynağı insanların hayatına dokunmak, fayda yaratmak. Bunun için de genel olarak bir uzlaşı zemini oluşturmak gerekiyor ve herkesin sesini duyabilmek gerekiyor. Yani sessizlerin de sesi olabilmek gerekiyor ve ortak paydada uyumlandırabildiğimiz şekilde yasalar yaparak bunları politik anlamda da hayatın içerisine uyarlamak gerekiyor. İşte bizler bunun için siyasetin o dönüştürücü gücüyle daha güzel bir dünya inşa etmeye çalışanlarız.
Bir siyasi partide kadın kolları başkanı neler yapar?
Öncelikli olarak kadın örgütlenmesinden sorumludur. Bizim partimizin 430 bin oldu sayısı kadın üyesi var. Yani neredeyse yarım milyona yaklaşan sayıda kadın üyesi var. Kadın Kolları Genel Başkanlığı bütün bu kadın üyelerden de sorumludur. Ve aynı şekilde kadın örgütlenmesinden sorumludur. Bütün illerde, ilçelerde, beldelerde, mahallelerde kadın örgütlenmesinin gerçekleşmesini sağlar. Aynı zamanda parti içerisindeki kadın üyelerin politik bilgi, birikim ve becerilerinin yükseltilmesi, onların siyasette etkin kılınması ve siyasetin karar mekanizmalarında yer alması konusunda çalışmalar yürütür. Aynı zamanda kadın üye sayısını arttırmak, genel olarak hem partinin üye sayısını arttırmak hem de kadın üye sayısını arttırmak bizim sorumluluklarımızdan birisi. Ve gene yönetmeliğimizde yer alan bir madde var ki kadına yönelik şiddetle mücadele konusu. Kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda da gene Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak hepten mücadele ediyoruz. Hatta bunun için de bir proje oluşturduk, bir çağrı merkezi kurduk ve tüm şiddet mağduru olan kadınlara destek olma hedefiyle bu projeyi hayata geçirdik. Bu çalışmaları yürütüyoruz. Tüm şiddet gören kadınların, istismara uğramış olan çocukların yanında yer alıyoruz. Onların hakkını savunuyoruz, onların sesine ses oluyoruz.
Aylin Nazlıaka, biz çocuklara tavsiyeleriniz var mıdır?
Ben de gene senin yaşlarında bir evlat sahibi olarak çok iyi biliyorum ki sizler zaten çok zihni berrak, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür çocuklarsınız. Ve sizlerin en doğru yolu bulacağınızdan eminim. Benim sizlere tavsiyem Okumak, okumak, okumak olmalı. Çünkü bilgi en büyük güç. Onun için bilgi sahibi olarak aşamayacağınız hiçbir engel yoktur. Bilgi sahibi olmak size duygusal dayanıklılık da sağlar aynı zamanda. Ama tabii bizlerin sizlerden şöyle bir beklentisi var. Laik, demokratik, aydınlık bir Türkiye'yi kucaklamak için sizlerin de Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkan, eşitliği savunan ve aynı zamanda haklarını bilerek, çocuk hakları anlamında söylüyorum, haklarını bilerek şimdiden kendi hakları için mücadele etmeye elverişli şekilde yaşamını kurgulamış olan çocuklar olmanız. Ama görüyorum ki sen zaten bunu çoktan yapmışsın.
Evet.
O yüzden sana başarılar diliyorum. Yolun açık olsun diyorum.
Sorularımı cevapladığınız için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Seninle tanıştığımıza çok sevindim. Bay bay.
Ben de.
<laughs> Hoşça kal.
Görüşmek